Merhaba arkadaşlar. Arıcı dostlar, arı severler. Ben Erhan Çelikel. Evet, bugün 27 Mart 2022. Güneşli bir gün Adana'da. Yaklaşık güneşin altında sıcaklık 24-25 derecelerde gösterebiliyor. Şu an ben terliyorum kıyafetin içinde. Evet arkadaşlar, ben takip edenlerin bilgisinde, yani takip edenler bilirler. Adana şehir merkezinde kışlattığım 5 kovan arım var. Burada zayıf bir kovanım vardı. Yaklaşık bir aydır anayı teşvik etmeye çalıştığım ve artık ananın yumurta atmaya başlamıştı. En son bir şurup beslemesi yaptım. Sonra yoğunluğunu iyi gördüm. Bugün hava güneşli, pazar günlerden. Kontrol edeceğiz. Lafı uzatmaya gerek yok. Şimdi öncelikle şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yani şöyle bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben arıcılığı Adana'da yapıyorum. Arıcılıkta yeniyim. Yani usta arıcı değilim. Kendi çabamla bir şeyler yapıyorum. Şimdi yorumlarda görüyorum bazı arkadaşlar Facebook'ta falan yazıyor. Arıyı iklime ve bölgeye göre arıcılık değişir arkadaşlar. Yani her yerde aynı şey uygulanmıyor arıcılıkta. Bunu bir bilelim. Çünkü burası Adana. Hava belli olmuyor. Güneş oldu mu çok sıcak oluyor. Güneş olmadı mı normal oluyor. Çok aşırı bir soğuk olmuyor. Onun için iklime göre değerlendirerek yorumlamak gerek. Kendi bölgenize göre bir başka arıcıyı eleştirirken bunları göz önüne almak gerek diye düşünüyorum. Evet, arımız yoğunluğu güzel gözüküyor. Çünkü buradan gördüğüm kadarıyla peteğin diğer tarafına da sarmışlar. Bayağı bir gelmişler. Bu taraflarda pek arı göremiyordum. Şimdi bakacağız. Bunun orta çıtasında iki tarafında, ön tarafta böyle el kadar yavrusu vardı arkadaşlar. Şimdi onu kontrol edeceğiz. Arımız zayıf olduğu için şurup beslemesini yaptım. Şimdi kontrolünden sonra yine bunu besleyeceğim arkadaşlar. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Bu açıklamayı yapma ihtiyacı duydum. Çünkü yorumlar geliyor. Şunu çekmişler. Güzel. Evet. Biraz rüzgar çıktı. Evet. Burada polen var. Gördüğünüz gibi buraya vermiş olduğum şurubu çekmişler, sırlamışlar. Evet, ana buraya da yumurta atmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu bölgede bakın kapalı yavru var. Yani bu orta çıtadan buraya da ana yumurta atmış. Yani bir öbür çıtaya da geçmiş. Güzel. Benim için sevindirici bir durum. Arı ilerliyor yani. Bu arı 10-15 gün hiç yumurta atmadı arkadaşlar ana arı. Şubat ayında bayağı geriledi. İyi güzel, burada kapalı yavru var. Kendisine biraz nüfus edinmiş. Bu tarafta bir şey yok. Yine beslemesini yapacağız bunun. Teşvik beslemesini. Açık göz balı da var. Polen var. Burada biraz yavrusu var. Diğer çıtada da var arkadaşlar. Kapalı yavrusu. Güzel sakinlemiş. Gayet güzel gördüm arıyı. Herhangi bir hastalık ibaresine bilmiyorum. Rastlamadım. Evet. Güzel. Şimdi diğer çıtayı da açacağım. Burada ana arıyı göremedim. Varsa da bilmiyorum. Beslemesini yapacağım yine. Poşet ile üstten. Beslemeyi de 3'e 1 veriyorum. 3'e 1 diyorum pardon. 4'e 3. Yani 4 şeker 3 su olacak şekilde veriyorum. Sıcak var maşallah. Bu çıtaya bakacağız şimdi. Bu çıtadaki yavru durumuna. Artık uçuş tahtasında uçuşu var güzel. Yani arıyı kurtardım bence. Gördüğünüz gibi. Burası da diğer çıtası. Yavru alanı burada. Yine şurup çekmişler. Göz balı var. Çıkan yavrularla daha da ilerleyecektir. Günlük yumurtalar görüyorum. Boşalan yerleri anamız bırakmış. Şöyle sizlere göstereyim. Daha da yakına yaklaştırabilirsem şöyle görmek isteyen arkadaşlar için. Arımız da buralardadır. Diğer tarafı da bunun yavru. Evet. Göstereyim. Yani ne olmuş oldu? Burada yavru var, burada var, bir de diğer çıtada var. Yavru alanı genişlemiş. Mevcudu artacak gittikçe çünkü havalar ısınıyor. Dışarıdan polen geliyor.
Erkek arı da var. Ana arımız da burada arkadaşlar. İşte ana arımız burada. Yani anamız geçen senenin anası bu normalde. Yani kendince mevcuda göre güzel bence. Kontrol ediyor. Şu an delikleri kontrol ediyor yumurtlamak için. Evet, günlük yumurta var. Şu bölgede günlük yumurta var boşalan yerlerde. Pupa dönemine girmişleri var. Anamız geziyor. Güzel arkadaşlar. Yani zayıf arı bu hale aldı. Önceden takip edenler bilir. İlk defa görenler değişik yorumlar yazabilir. YouTube kanalımda, Erhan Çelikel YouTube kanalımda bu kovan hakkında diğer videolar izlemelerini tavsiye ederim. Yani bu videoya göre yorum yapmayın. Çünkü bazıları işte bir avuç arı ölmeye mahkum. Allah hiç de ölmeye mahkum değil. Bu arı süper oldu. Bir şurup beslemesiyle yavrularını bir söktü kendini kurtarır. Evet. Burada da verdiğim şurubu çekmişler arkadaşlar. Açık bal polen. Burada biraz sırlamışlar. Güzel, beslemeye devam edeceğiz. Bakın polenli bir arımız vardı. Evet, bayağı bir kemer yapmışlar, stok yapmışlar verdiğimden. Bu yoktu daha önce. Sırlamışlar bakın şuruptan. Güzel. Bunlar iyi işaret. Arkadaşlar. Evet. Kovanın durumu iyi. Bu şekilde kovanı kapatacağım. Poşetiyle beslemesini de yapacağım. Dışarıdan da zaten tarlacısı var artık. Geliyor. Mevcudu daha da artacaktır. Gayet güzel. Arkadaşlar. Mevcudu artacaktır. Ana da yumurtasını arttıracaktır büyük ihtimalle. Bu şekilde kovanı kapatacağım. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Keki de koyuyorum. Yine de zayıf olduğu için beslemesini yapalım. Şöyle çok fazla olmamak kaydıyla 4'e 3 hazırladım.
Duman vuruyorum arı dibe çöksün diye. Çıtanın üstü boşalsın. Şöyle koyuyorum. Evet. Bu şekilde. Bu şekilde şurubunu verdim. Tam petek istemiyor. Yavru alanı çok geniş değil. Evet. Kapatıyorum arkadaşlar. Evet. Bence gayet güzel. Zayıf arı. Toparlamış. Videoyu yeni izleyen arkadaşlar için bu kovanın kanalımda 3-4 tane, 5 tane belki videosu var. Onları da izlemelerini tavsiye ederim. Çünkü çok zayıftı bu kovan. 5 çıtadan 3 çıtaya düşürdüm. Teşvik beslemesi yaptım. İşte başka kovandan yavru arı verip verdim. Bayağı bir uğraştım. Bu son hali arkadaşlar. Bu şekilde de arı daha iyi olacaktır. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese hayırlı bol sezonlar diliyorum. Biz Adana'da rahatlıkla kovanlarımızı açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Bazı arkadaşlara ters geliyor. Bazılarının memleketi karlı. Herkesin hakkında hayırlısı. Hoşça kalın arkadaşlar.